Emniyetini aç.
Tamam. Aşağı mı bakıyor, yukarı mı?
Aşağı bakıyor köpek. Tabii kuş tarlaya çıkıyor abi.
Pozisyon değil mi?
Sen hocam tarla kıyısını bırakma, sağ ağacın orasını iyi görüyor musun?
Ya ben tarladayım.
Tarlada mısın?
Ben tarladayım.
Sağ tarafa atabilir misin?
Atarım, her yere atarım.
O zaman sen şimdi hiç tepişme. Ben köpeği indiriyorum arkaya. Ben de sağ tarafa geçerse buraya atarım.
Tamam hadi bak. Sen gene de dikkatli ol.
Hazır mısın hocam?
Ben hazırım. Bak kö köpeğin arkasına geçsen daha iyi olur bak. Yanlış yere atıyorsun. Köpek nereye bakıyor?
Kuş tarlaya çıkacak hocam.
Ya ben buradayım.
O zaman ben köpeğin arkasındakini yiyorum.
Hadi bakalım.
Hocam, hocam sen de.
Yazık oldu iki fişeğime.
Ne oldu?
Düz vurdum vurdum ama üçüncüye vuruldu.
Siktir et fişeğin amına koyayım düştü su. Çekti mi?
Ama ya çok müthiş bir pozisyon oldu. Hay Allah'ım.
Vallahi iki de vurulmadığını gördüm, üçü görmedim.
Ta aşağıdaki ağaçlara çarparak düştü.
Düştü. Uh!
Tabii. Ta orada yakaladım bak. Hayır, buradaki pozisyonu nasıl kaçırıyorsun? Sorgulanması lazım. Bunu bu akşam masaya yatıralım. Güzel asisti, teşekkürler. Ama ama kurşun gibi kalktı.
Orada, köpek orada diyor be ya.
Aslında bak böyle pozisyonlarda sessiz kalıp pozisyonunu koruyacaksın abi.
Hocam. Köpek yukarı, ben tarlaya çıkacak dedim ama. Oraya çıkacağız.
Oradan oradan nasıl girdi biliyor musun böyle? Böyle yılan gibi üstüne çıktı.
Evet.
Getir. Hani getir oğlum.
Yaralı maralı değil inşallah.
Kanat kırma oldu.
He?
Kanat çergin oldu.
Yapma.
Ha, bulur bulur onu. Düştü be, gördüm ben kuşu. Kuşu gördüm ben, düştü. Getir oğlum. Biraz daha aşağıda. Şu an bak. Hoca ne dedi? Zaman zaman burada biz kuş kaldırıyoruz.
Evet. Dedim ki köpek yok.
Cümlem bitmedi. Köpek götürdü. Ta yola düşmüş bak. Hadi oğlum getir. Getir. Ta şu aşağıdaki meşelere vurdu, aşağı düştü.
Uh amına koyayım. Bayağı da mesafe var ya.
Çok mesafe var. Yani şimdi yayında olmasak bir şeyler söyleyeceğim de.
Şey, şey açıkmış ya.
He? Açık hala çekiyoruz abi. Getir oğlum.
Ah yakaladı. Yakaladı yakaladı.
Getir. Getir.
Yakaladı.
Getir. Çelgin düştü ya.
Evet yakaladı.
Getir, aferin. Getir bakalım. Reis. Güzel bir başlangıç. Güzel bir başlangıç. Ama sanki bugün Resul Hoca biraz saçmalayacak gibi duruyor. Kendini daha iyi hazırla. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma.
Gel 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 gel.
Bu senin eserin oğlum. Hadi bakalım.
Gel.
Aferin.